Beşiktaş son olarak İnönü'de Samsunspor'la bir ila bir berabere kalarak yine kayıp yaşadı. Sergilenen performans, gelecek için de ümit vermedi. Kartal şu anda yirmi bir puanla yedinci basamakta bulunuyor. Onun üzerindeki ekipler ise şöyle sıralanıyor: Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor, Samsunspor, Göztepe, Gaziantep F K. Bazen sonuçlar gelmez. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın, Samsunspor karşılaşmasının ardından, mevcut kadromuzla yapabileceğimizin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Onu da ne kadar yapabiliyorsak. Taraftarlar da skorlardan memnun değil. üç puan istiyorlar. Futbolda bazen istenen sonuçlar gelmeyebilir. Oyun canlı bir oyun, buna da hazırlıklı olmamız lazım demişti. Tamam da hocam, bu sözlerin ardından sosyal medyadaki Beşiktaş taraftarları adeta isyan etti. Yapılan yorumlarda, bu kadro, Süper Lig'de yedinci olacak kadro mu? Tamam takım kötü de bu kadar mı kötü? Skor gelmiyor da sanki harika oynuyoruz. Bu kadar para harcanan takım bu mu? Şeklinde ifadeler kullanıldı.